Hayatınızda mucizeye yer varsa doğru kanaldasınız. Geçen videomuzda Robert Monroe'nin astral seyahat deneyiminden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Hemi-Sync ses teknolojisinden bahsedeceğiz. Hemispheric Synchronization yani Hemi-Sync, Robert Monroe tarafından geliştirilen bir ses teknolojisidir ve beynin iki yarım küresini senkronize ederek farklı bilinç durumlarına ulaşmayı amaçlar. Hemi-Sync, bin dokuz yüz yetmişlerde Monroe Institute tarafından geliştirildi. Temeli, iki kulağa hafifçe farklı frekanslar vererek beynin bu farkı yeni bir frekans gibi algılamasına dayanır. Bu etkiye binaural beats denir. Peki ne işe yarar? Kimileri bu seslerle derin meditasyon haline dalar, kimileri uykuya daha hızlı geçer. Odaklanması gereken bir sınav öğrencisi, yaratıcı bir projeye ilham arayan bir sanatçı, hatta zihinsel berraklığını artırmak isteyen biri, hepsi farklı frekans kombinasyonlarıyla kendi yolculuğunu çıkarabilir. Kimi dinleyiciler Hemi-Sync deneyimini zihnin iki kanadını aynı anda çırpmak gibi tarif eder. Bazen yoğun bir günün ardından, bazen de üretken bir sabahın başlangıcında. Ama herkesin ortak noktası